Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayız. Biz burada futbol konuşuyoruz. İşte Türkiye Futbol Federasyonu diyoruz. O gol kaçtı, bu gol kaçtı derken hayatında bazı gerçekleri var maalesef. Dün kötü bir haber geldi dün gece. Balıkesir'de altı nokta bir şiddetinde deprem oldu ve bazı binalar yıkıldı. üç dört tane bina yıkıldı diye de bir haber var. Vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ee, İnşallah kötü bir haber gelmez. İşte bir tarafta da hayatın gerçekleri var. Türkiye'nin gerçekleri var. Maalesef deprem bölgesi üzerindeyiz. Fay hatları üzerindeyiz. Ve buna da karşı yaşamayı, önlem almayı bilmemiz gerekiyor. İnşallah kötü bir haber gelmez. Orada etkilenen bütün vatandaşlarımıza, tüm Türk halkına geçmiş olsun demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi önemli detaylar var gene. Hayat devam ediyor bir şekilde. Biz de futbol konuşmaya devam edeceğiz. Bizim işimiz de bu olduğu için gene futbola devam edeceğiz arkadaşlar. Yalan futbol, dolan futbol biliyorum, farkındayım. Tiyatro, senaryo, birileri oy- oynatıyor. Bizler burada izliyoruz. Onlara da prim veriyoruz. Bunun da farkındayım. Ama önemli detaylar var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama var. Trabzonspor takımımızla alakalı önemli bir istatistiğim var. Önemli bir e, Erman Torun'dan önemli bir açıklama var. Eski başkanımızdan önemli bir açıklama var. Beşiktaş'tan gene bir açıklama geldi. Kanun ne diyor? Hakemlerin durumu nasıl olacak? Onu biz sizinle beraber detaylı bir şekilde konuşacağız. Tabii e, bu detayları konuşacağız ama şunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz artık sosyal medya var ve YouTube kanalları var. Şimdi YouTube kanalında da Trabzonspor konuşan eski bir futbolcu yok. Onu söyleyeyim. Hiçbir YouTube kanalında şu an Trabzonspor takımımızı konuşan, gerçekten hakkını arayan bir eski futbolcu yok arkadaşlar. Yok. Bir tek bizim kanalımız var burada. Biz de burada elimizden geldiğince karınca misali konuşuyoruz arkadaşlar. Sizler bana destek verirseniz benim sesim o kadar gür çıkıyor. Şimdi şöyle bir durumumuz var. En az sesi çıkan takım biziz arkadaşlar. Bakıyorum Fenerbahçeli diyor ki Semih Şentürk mesela yüz ikiden yüz dokuz puandan yüz şeyden yok. yüz iki puanlık sezon aklıma geldi. Yok şu sezon aklıma geldi. Oradan Hasan Şaş başka bir şey söylüyor. Ümit Özat oradan başka bir şey söylüyor. Öteki işte yorumcusu Galatasaraylı eski futbolcular başka bir şey söylüyor. Fenerli. Arkadaşlar sanki Galatasaray ve Fenerbahçe bu iddiadan çok fazla etkilendi gibi bir görüntü var. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Trabzonspor takımının başına gelen onların başına gelse bu Türkiye'de ne futbol kalır ne başka bir şey kalır. Gene en az sesini çıkartan taraf biziz. Net söylüyorum size. Bizden sonra da Beşiktaş. İki takım en az sesi çıkıyor. İki takım en az. İki tane takım üzerine yorumcular da öyle yapmışlar. Köşelerde o şekilde kapatılmış. O şekilde e, hani ekstradan oraya bir mesela birisi gelse ya kardeşim siz ne diyorsunuz ya hayırdır deyip yumruğu masaya vuracak birini orada istemiyorlar. İstemezler. Ve ben burada niye bunu söylüyorum? Bizim de umurumuzda değil aslında orası ama şöyle bir şey var.
Biz burada şunu söylemeye çalışıyorum. Gene en az sesi çıkan, gene algı yapan onlar, gene bunun kaymağını yiyecek olanlar da onlar. Ben size söyleyeyim. Şimdi çok önemli detaylar vereceğim bak. Çok önemli. Hani tamam bunlar oldu. Ne olacak peki? Bunun sonunda yönetmelik ne yazıyor? Bunları şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Bunları göreceğiz ama bu iş öyle kolay bir iş de değil yani. En az birkaç senesi var bu işin. Temizlenmek mümkün değil. Çok zor. Ispatlamak, temizlemek, bunları yani elinde belge de olsa şey de olsa bayağı bir zaman alacak. Bunların yönlendirenleri kim? Bunlara bu talimatları kimler verdi? Bunları bu işe kim soktu? Bunun daha dibi de var yani. Bunu bulmak gerçekten çok zor. Şimdi ben bir biraz istatistik vereceğim. Ondan sonra da önemli konular var. Trabzonspor takımımız arkadaşlar bu sezon tam on maçta yedi kere direğe takılmış. Bak on maçta yedi kere direğe takılmış. Bu çok iyi bir istatistik. yedi tane gol demek yani yedi tane top direkten dönmüş. Bu ciddi bir rakam. O topu biraz daha arka, şöyle biraz daha road balance ayarlarını yapacaksınız ayakkabıların. Biraz daha içeriye sokmaya çalışacaksınız o topları. Bu istatistiği gördüm. Sizinle paylaşmak istedim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diyor, Savcılığı diyor ki hakemlerin bahis soruşturmalarında son beş yıllık kayıtları inceleme altına alınacağını açıkladı. Son beş yıl. Ben size bir şey söyleyeyim. iki bin on iki bin on bir sezonunda da güme gitti. Net söylüyorum, güme gitti. O dönemleri de inceleseler neler neler çıkardı. Bak ben size söyleyeyim neler neler çıkardı ama tabii o kadar zaman mı yok, buna zaman mı ayırmak istemiyorlar. Biz son beş seneyi temizleyelim mi düşündüler bilmiyorum ama burada da son beş yıl kayıtları incelenecek deniliyor. Burada alınması gereken alınacakları da açıklamışlar. Demişler ki masak raporları, tanık beyanı, bahis oynadığına dair kayıt, H T S kayıtları, bahis abonelik kayıtları gibi birçok kayıtlara bakılacak ve burada bununla alakalı bir e, soruşturma başlatıldı. Bunu söylemek istiyorum. Erman Toroğlu diyor ki ismi geçen hakemlerin hepsini açığa alacaksın. Korkmayacaksın. Kalan sahalar bizimdir. Ee, başkana diyor sana güvendim artık kusura bakmayın. Acımayacaksınız. Acırsanız acınacak hale düşersiniz. Yıllarca hakem mafyası vardı Türkiye'de diyor. Bak hakem söylüyor bunu. Kendisi de biliyor bunu. Yıllarca hakem mafyası vardı diyor. Türk hakemliğini tamamen yıkıp yakmak lazım. Ya, yıkıp yapmak lazım. Yıllardır söylüyorum hakemlerin bence dış bağlantıları da var bu konuda. Türkiye'de hakem ahlaksızlığı yıllardır var. Uluslararası bir hakemimiz diyor ki M H K Başkanı sen neden bahsediyorsun? Bütün V A R kayıtları bende var diyor ya. Bu benim bütün M I T'in kayıtları bende var demem gibi bir şey. Hemen tutuklamam lazım değil mi ifadesini kullandı diyorlar. Erman Toroğlu bu işin içinde. Bu işin içinde. Adam diyor ki var abi diyor yani biz de bu işin içinde olan birisi. Bunların kulağı da derin. Hakem eski bir hakem. Yıllardır var bu diyor. Düşünün arkadaşlar neler çektiler. Neler çektik.
Neler oldu? Nasıl filmler döndü? Bugüne kadar uyutulduk. Uyuduk. Göz göre göre uyumayı da kabul ettik. İsyan ettik ama ne kadar isyan ettik? Bunun önüne geçebilecek bir adım atabildik mi? Bir adım attık mı? Bu düzene biz de mi uyduk? Aynen böyle. Bu düzene biz de uyduk. Sessiz kaldık. Aman bu maçta da ne olacak? Aman bu sene de şampiyon olmayalım. Seneye oluruz moduyla. Aman bana dokunmasın, aman şöyle olmasın moduyla biz gittik abi. Birilerinin de işine geldi. Takımlar başarısız gitti. Transferler yaptılar. Orada paralar indirdiler, götürdüler. Birileri bilmem ne yaptı. Bu ligde genel anlamda konuşuyorum. Her türlü burada bir e, örgütleşmenin olduğunu görüyoruz futbol içerisinde. Sadi Şener diyor yuh olsun demekten başka bir şey bulamıyorum diyor. En kısa zamanda keserler biletlerini diyor. Gidip yabancı hakemlerin varına güveniyorlar. Bunun altında bahis mi yatar? Başka sebepler mi var? Allah Türk futbolundan bundan korusun demiş Sadri Şener. Beşiktaş takımından bir açıklama var. Ondan sonra çok önemli detay var. Çok önemli. Onu izlemenizi istiyorum. Çünkü çok soru soruyorsunuz. Federasyon bahis hesabı bulunan ve hesapları aktif olan kullanılan hakemleri, bu hakemlerin bahis oynadığı maçları ve ne tür bahisler oynadığını şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşmalarını talep ediyoruz. Kanunun sonuna kadar takipçisi olacağımızı ve geriye dönük tüm haklarımızı arayacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız diyor. Beşiktaş takımından da böyle bir ses geldi. Trabzonspor takımımızın geriye dönük haklarını arasa arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Film olur film. Bak zaman da yetmez, ömür de yetmez. Gerçekten o haklarını aramaya kalktığında inanılmaz enteresan şeyler çıkar ve şok oluruz. Gerçekten şok oluruz. Netflix'lerde bir belgesel filmi, böyle bir beş sezonluk, on sezonluk bir belgesel olur diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne olacak peki hakemlere, değil mi? Şu an yönetmeliğin yapacağını söylüyorum. Yönetmelik falan filan dinlemem. Keserim bileti gönderirim. Mahkemelik yaptın. Avuk şey mahkemeye verirsin. Orada mal varlık her şey zaten kontrol altına alınacak belli. Bundan sonraki süreçte e, bence acil tedbir bile konması lazım. Yani acil tedbir bile konmaları lazım. Bunu tespit ettikleri M İ T kayıtları diyorlar. Bunu tespit ettikleri adamın gidip dün veya ondan önceki gün bunu konuşmadan önce hesaba bu lokoyu koyacaksın arkadaş. En ufak bir kıpırdama yapmayacaksın. Al bakalım sen bu kadar insanın hakkını yediysen, bu kadar insanın emeğini çaldıysan sana bu az bile diyeceksin. Disiplin kurulu diyor ki elli yedinci maddesi çok açık biçimde futbolla ilgili herhangi bir musabaka veya aktivite üzerinde doğrudan ya da dolaylı bir şekilde bahis oynanması yasaklanmıştır. Bu yasağa aykırı davranan kişiler üç aydan bir yıla kadar müsabakalardan men veya hak muharebeti cezası ile cezalandırılır. Fiilin ağırlığının ve sürekliliğine göre bu ceza talimatın yirmi beş iki maddesi uyarınca sürekli hak mağlubiyetine yani fiilen hakemlik lisansının iptaline kadar gidebilir. Bunlar bizim için çok önemli değil. Bunlar zaten hakemliği bitti. Asıl detaylara geleceğim. elli dokuzuncu madde görevini özel bir amaç veya çıkar doğrultusunda ihmal eden veya kötüye kullanan kişiler hakkında en az bir yıl hak muharebeti veya lisans e, iptali öngörülür demiş.
Ee, şimdi yirmi beş yirmi altı maddeleri kapsamında müsabaka sonucu hukuka ve spor ahlakına aykırı şekilde etkileme fiiline dönüşür. Bu halde yalnızca disiplin cezası değil, müsabaka sonucunun iptali de söz konusu olabilir. Bakın, müsabaka sonucunun iptali deniliyor. Bu çok önemli bir detay. Geriye dönük. Bunu nasıl organize edeceksin? Verilen şampiyonluklar, Avrupa kupalarına giden takımlar nasıl organize edebileceksin arkadaşlar? Olan olan bizler oldu. Trabzonspor'umuz oldu. Diğer takımlar oldu. Olan Türk futbolunun oldu. <laughs> Enteresan. yedi bin iki yüz elli sekizinci sayılı kanun uyarınca idari para cezası uygulanabilir. Bu bahis eylemi görevli bağlantılı şekilde menfaat sağlama veya tarafsızlığa ilerletme amacı taşıyorsa bu durumda Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz elli yedinci maddesi kapsamında görevi kötüye kullanma suçundan adli soruşturma açılması da gündeme gelebilir. Sonuç olarak bu hakemler hakkında T F F Etik Kurulu ve Disiplin Kurulları tarafından yürütülecek süreç sonunda eylemin niteliğine göre hak muharebiyeti, lisans iptali veya futboldan süresiz men kararı verecektir. Eğer fiili kendi yönetimleri altındaki müsabakalarda uzanıyorsa söz konusu maçların sonuçlarında geriye dönük olarak incelenebilecek ve gerekli görülürse iptal edilecek deniliyor arkadaşlar. Bu yönetmenin söylemiş olduğu detay. Burada iptal işini ben kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Olan oldu. Bu anlık. Geçen hafta örnek Trabzonspor maçında şike oldu abi, iddia oldu abi. Çat yakaladın, tamam abi iptalini istersin ama abicim beş sene gerisinden neyini isteyeceksin? İstesen ne kaçacak, ne vereceksin bana? Aa on puan ondan istedik, beş puan ondan istedik, al sana kupa. Ulan adam Avrupa'ya gitmiş, adam transfer yapmış, adam bilmem ne yapmış. Yani bu iş kaçtı abi, ipin ucu kaçtı. Bu ipin ucu kaçtı. Bunun sonu nereye gider, ne olur? Hep beraber göreceğiz ama ben böyle bir ihtimali çok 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 düşük görüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama burada hakemlere soruşturmalar açıldı. Adalet inşallah yerini bulur hızlı bir şekilde ama beş yıl geriye dönük inceleme başlatıldı deniliyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Gene burada en çok mağduriyet yaşayan takım olarak gene Trabzonspor takımının öne, ön, ön planda olması <laughs> gerekirken maalesef gene biz ikinci plandayız, onu söyleyelim. Yani defalarca çalınan şampiyonluklarımız, gasp edilen zamanlarımız ta doksanlı yıllarda seksen ya geçmiş tarihimize dön ya, geçmişe dön ya. Bunların hiçbirinin tesadüf olmadığını, burada bir şeylerin olduğunu hep beraber konuşmuştuk. Bak Ali Koç bunu iki sene önce söyledi. Hakemler bu işin içerisinde dedi. Hatırlayın, bir videoda dün canlı yayında konuştuk. Ali Koç bunu söyledi. Ali Koç burada bir yapı var dedi. Burada bir şeyler var dedi. Adam bunları söyledi. Kendisi de kendisi için belki çok etkilemedi onları. Hani Trabzonspor'la kıyasladığım için söylüyorum. Ama burada bir şeylerin olduğunu adam iki sene önce söylemiş. Hakemler de var bu işin içerisinde. Bir şeyler var, bir film dönüyor demiş. Ve burada geldiğimiz noktada da enteresan bir durum oldu. Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz Destekliyoruz dediler. Türkiye Futbol Federasyonu alacağı her kararda arkasındayız dediler. Böyle bir durum oldu. En çok mağduriyet, mağduriyet yaşayan tarafta biz olduk. Gün içinde neler yaşanacak, neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama e, bu Türk futboluna ciddi bir zarar verdi. Bunun sonuçlarında e, bakalım nasıl bir gelişme olacak, nelerle karşılaşacağız hep beraber göreceğiz. Yani futbol iki gündür konuşamadık doğru düzgün. Trabzonspor takımımızın bir sonraki videomuzda biraz daha futbol konuşuruz. Biraz daha detaylı aktarımlar yapmaya çalışırım. Galatasaray maçı öncesinde böyle bir şeyin gündeme gelmesi de tabii ki de ciddi bir sıkıntı. Ama şunu kalpten söylüyorum. Kesin ve kesin söylüyorum. Net söylüyorum sizlere arkadaşlar. Trabzonspor takımımız Galatasaray maçında yabancı hakemi getirmesi şarttır. Türk futbolu adına bir e, güven e, kaybı var şu anda ve yabancı iki tarafında okeyledi bir, bir kişinin gelmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. İşte hayatta çok enteresan şeyler oluyor. Görüyorsunuz bir depremle karşılaşıyoruz. Her an hayatımız terse dönebiliyor. Veya yolda yürürken bile düşüp başını vurup başına bir şey gelebilir. Allah göstermesin. Biz e, hani başımıza geldiğinde bazı şeyleri anlıyoruz ama her zaman şükretmek lazım. Gerçekten şükretmeyi bilmek lazım. Her anımıza, her saniyemize ben şu an bu videoyu çekebiliyorsam, Allah bana bu sağlığı verdiyse ve sizler de beni izleyebilecek bir sağlığınız varsa biz buna şükretmemiz lazım. Gerçekten arkadaşlar bunu kalpten söylüyorum. Ee, yani e, şükretmeyi bilmemiz lazım. Çok şükür her şeyimiz yolunda gidiyor diyelim. Sağlığımız yerinde gidiyor diyelim. Elimizdeki en önemli artı sağlık, gerisi hikaye arkadaşlar, unutmayın. Balıkesir'deki kardeşlerimize de, değerli büyüklerimize de, orada yaşayan vatandaşlarımıza, etkilenen vatandaşlarımıza bir kez daha canı gönülden geçmiş olsun diyorum. Hani e, inşallah korkulan bir haber gelmez. Ben bu videoyu çok sabah erken çekiyorum arkadaşlar. Gelmez. E, bakalım gün içinde de takip edeceğiz. Allah'a emanet olun.